Hatırlar mısın gülümsediğimiz günleri, kalabalık caddeleri, karanfil yakalı erkekleri, hasır şapkalı kadınları, kolalı gömlekleri, bitmeyen aşkları, abı hayat içmiş sevgileri? Hatırlar mısın sorgusuz, sualsiz, sebepsiz kahkahaları, aheste aheste yanaşan gemileri, umutla beklenen trenleri, heyecanla çarpan yürekleri? Hatırlar mısın başa sarıp sarıp dinlediğin şarkıyı, okumaktan bıkmadığın o şiiri, yazıp yazıp yırttığın mektupları, pencerene vuran rüzgarları? Hatırlar mısın nasıl üşüdüğünü ve sönmeyen gönül ateşini? Yine de bir akordeon sesi duyma. Nasıl dans ederdin? Martılar özenirlerdi sana kanatsız süzülüyorsun diye. Şimdi ne oldu sana, bana, bize? Vapurlar, trenler, martılar hepsi yerli yerinde. Yüreğini mi düşürdün yoksa beklediğin umutları mı? Kaldır başını, bak şu doğan güneş senin için, bizim için, yeni hatıralar için, birikecek anılar için. Hadi al yerden tatlı düşlerini. Yetişelim şu trene. Bak yeni bir bilet aldım. Geleceğimiz için.